Vazgeçilmez değilsin, aklını başına al. Ben canımdan vazgeçtim, senden de vazgeçerim. Bu sana son sözümdür, inan ili değilim. Aşkından ölsem bile unutur giderim. Seni çok sevsem bile senden vazgeçerim. Seni çok sevsem bile unutur giderim. Bak giderim, giderim, Aksaray'dan giderim. Yeterim, yeterim, ben kendime yeterim. Seni çok sevsem bile senden de vazgeçerim. Aşkından ölsem bile seni unutur giderim. Yeter canımı sıkma, su sabrımı zorlama. Zaten gönlüm yaralı, bir de gelip sen vurma. Sen de git gideceksen, beni boş yere yorma. Uzak dur benden uzak, yoluma engel koyma. Uzak dur benden uzak, yoluma engel koyma. Bak giderim, giderim, buralardan giderim. Yeterim, yeterim, ben kendime yeterim. Seni çok sevsem bile senden de vazgeçerim. Seni çok sevsem bile seni unutur giderim. Bak giderim, giderim, Aksaray'dan giderim. Yeterim, yeterim, ben kendime yeterim. Seni çok sevsem bile senden de vazgeçerim. Seni çok sevsem bile seni unutur giderim. Ak giderim, giderim, buralardan giderim. Yeterim, yeterim, ben kendime yeterim. Seni çok sevsem bile senden de vazgeçerim. Aşkından ölsem bile seni unutur giderim.